Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Gerisi arkadaşlar teferruat diyelim. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Zaman daralıyor. Ben bile arkadaşlar açık ve net söyleyeyim biraz strese girdim. Sizin girmeniz çok doğal. Yönetimin, hocanın girmesi zaten daha da doğal bir şey ama tabii onlar kafalarında ne var bilmiyoruz. Hani belki bunlar çok net yansımadığı için ne yapacaklar, ne edecekler, nasıl bir oyuncu profilinin üzerindeler, transfer gerçekten yapabilecekler mi? Bunları tabii ki en iyi bilen Başkanla Fatih Hoca. Neden derseniz çünkü devamlı sürekli transferle ilgili görüşüyorlar. Yerli oyuncu alacak mıyız? Mevcut kadrodaki yerli oyunculardan nasıl çıkış yapacağız? Hani aslında Trabzonspor'da sorun ya da giderilmesi gereken birçok sıkıntı var. Ama tam anlamıyla bunları giderdik mi derseniz gideremedik. Şimdi arkadaşlar yaptığımız transferlere şöyle bir bakalım. İşte bu sene özelinde ne oldu arkadaşlar? Pedro gitti, Wagner Pina geldi. İşte Nwakaeme sakatlandı, Olegbe geldi. E, Draguş gitti, örnek veriyorum. E, Felipe Augusto geldi. Orta sahadaki oyunculara bakalım. Hani Lundstram falan gitti. Aldığımız üç tane orta saha oyuncusu var. Birazdan Muçi yeni transferde geldi. Onun önemli açıklamaları var. Onları da paylaşacağım sizlerle. üç tane orta saha oyuncusu geldi. bir. Olay cezalı yok. iki. Benjamin Bouchouari sakatlığı tam olarak geçmiş değil. bir bir buçuk aylık daha bekleyeceğiz. üç. Muçi. Yani şu anda aldığımız oyuncular içerisinde sadece bize değişkenlik, hani değişkenlik derken e, olmayan bir oyuncu geldi. Bizde profil olarak olmayan bir oyuncu geldi. Hem kenarda oynayabiliyor hem on numarada oynayabiliyor. Diğerleri zaten iki tane oyuncu aldık ama yararlanamıyoruz. E, dediğim gibi solda Olegbe var. E, Draguş gitti, yerine Felipe Augusto geldi. Çok değişken bir kadro yok. Haliyle biz futbolun da biraz güzelleşmesini, gelişmesini istiyoruz. Yeni gelenler ne katacak belki zaman içerisinde göreceğiz. Mesela ben açık söyleyeyim, Olayı gerçekten çok merak ediyorum. on beş maç oynamış bir oyuncuya karar kılıp oyuncuyu buraya getirmek, çok büyük beklenti içine girmek, bizi de beklenti içine sokmak gerçekten çok merak ediyorum. Yani on birde oynayacak altı numara demek geldiği gibi Okay geçmiş olsun yedek kulübesine. Şimdi Bouchouari oynamaya başladı mı Folcarelli mi yedek kulübesine çıkacak? Yani şu an orta sahadaki bana göre en iyi oyuncu o. Ben Bouchouari'nin bilmiyorum bir buçuk ay deniliyor ama hani form tutması şusu busu iki ayı bulur mu? O arada zaten arkadaşlar zaten sekiz maç daha kaçmış olacak. Haliyle yedi sekiz maç daha kaçmış olacak. Gerçi arada bir bu, Bulgaristan milli ara daha var. Ekim'in sanıyorum e, Kayserispor maçı sonrasında bir milli aramız daha var bildiğim kadarıyla. Haliyle oraya kadar tabii ki toparlanmak e, gerektiğini de arkadaşlar sizlere söylemiş olalım. Tabii en çok merak ettiğiniz bundan sonra Trabzonspor ne yapacak? Transfer yapacak mı? Yabancı oyuncu hamlesi var mı? O detayları da yine videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar Trabzonspor'un yeni transferi Muçi sabah saatlerinde Trabzon'a geldi.
Tabii ki basın mensupları yine karşıladılar, sorular sordular. E, Trabzonspor gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum dedi. Bir an önce dedi sahaya çıkıp mücadele etmek için dedi sabırsızlanıyorum. Fatih Hoca iyi bir teknik direktör, bunu biliyorum. Kendisiyle bir görüşme de yaptım dedi. Mevki olarak hani en rahat kendini hissettiği mevki neresi diye sorulduğunda hani e, kenar forvettir ya da on numaradır demedi. Hani verim alabileceğimiz noktada benden nerede bir görev istenirse ben çıkıp elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım. Evet dedi, kontratım kiralık ama dedi burada göstereceğim performansla bir opsiyon var dedi bildiğim kadarıyla. Hani bu opsiyon da o zaman devreye gelebilir. Zaten Beşiktaş'a dönmek gibi bir düşüncesi yok arkadaşlar. Oyuncu canla başla kontratını, opsiyonunu Trabzonspor'un kullanabilmesi adına canla başla çalışacaktı. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu sene dedik ya biz Muçi'yi Beşiktaş'ta e, Rafa Silva olduğu için arkadaşlar sağda ve solda gördük. Asıl mevki on numara. Şimdi Felipe Augusto'nun da bir sakatlığı var. Haliyle Fenerbahçe maçında değişiklik olarak arkadaşlar on numarada Felipe Augusto, e, on numarada Muçi'yi göreceğiz. Muçi gerçek mevkinde ne oynayacak? Bu arada tam olarak hazırım dedi. Sonuçta antrenmanlara çıkan, maçlarda mücadele eden bir oyuncu. Hani idman eksiği ya da e, fizik kondisyon eksiğinin olmadığını altına altını çizdi. Yani gelip çak diye koyacağınız, e, oynatabileceğiniz bir oyuncu. Tabii ki bizler de e, merak ediyoruz. Hani e, taraftar nezdinde iyi işler yapar diyenler de var. İşte tabii şöyle bir şey var. Beşiktaş'ta tutmayınca ama arkadaşlar Beşiktaş'ta neden tutmadı? Oyuncu orada bir türlü kendini oraya e, ait hissetmedi. Problemler yaşadı, ayrılmak istediğini dile getirdi. Hani yirmi milyon euro alınan oyuncu da herhalde yedi milyon opsiyon koymazlar arkadaşlar normalde. Onu da söyleyelim sizlere. Oyuncunun açıklamaları bu şekildeydi. Bakalım dediğimiz gibi bugün bir kap açıklaması bekliyoruz. E, Muçi ile ilgili olarak paza, e, görüşmeler başladı gelir gelmez arkadaşlar. E, bir ıslak imza attıktan sonra tabii ki bu önce basın mensuplarına servis edilecek bu imza töreni. Ardından da oyuncu e, pardon sağlık kontrolünden sabah geçti. Onu söyleyelim sizlere. Ardından şu anda görüşmeler yapılıyor yönetim kurulunda. Tabii aslında teferruat alacağı şu belli ama hani işin raconu şu, bu işi konuşmalarımızı bir anlamda kağıda dökmek lazım. Islak imza kulübe, kulübe gelip ıslak imzayı atacak. Ondan sonra da arkadaşlar kap açıklaması gelecek. Zaten e, biz oyuncunun maaşını karşılayacağız. bir milyon euro kiralama bedeli diyen var. Kiralama bedeli yok diyen var. Bunu arkadaşlar göreceğiz. Sabah sizlere bir bilgi paylaştım. Beşiktaş muhabirlerinden aldığım bilgiydi. Ozan Tufan, Sergen'in Ozan Tufan'ı istediği yönünde. Arkadaşlar inşallah doğrudur. Yani inanın inşallah doğrudur. Hem para kazanırız hem de en azından arkadaşlar kadrodaki biraz o yığılmanın yavaş yavaş erimesine de bir etken olmuş olur. Çünkü gerçekten Teknik direktörler içerisinde geniş kadrolarla çalışmak zor. Oynatsanız kabahat, oynatmasanız kabahat. E, bunlar hep şey. Şimdi stoperde ciddi bir yığılma var. Ama stoper gelmeden bakın Fatih Hoca stoper gelmeden hiçbir stoperin çıkışına onay vermedi. Bugün Baniya istenmeyen bir oyuncu mu? İsteniyor. Kasımpaşa var, Fatih Karagümrük var. İsteyenler var ama bir stoper gelmeden transfer oyuncuları, mevcut oyuncuları arkadaşlar Fatih Hoca bırakmadı. Bakalım bu saatten sonra neler olacak arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Peki Trabzonspor şu andan itibaren hangi transferi bitirmek için gayret sarf ediyor ifadesine gelelim. E, pardon önce Barisic'te bir düzeltme yapalım arkadaşlar. Dün gece e, basın mensubu arkadaşlarımızın kullandığı haber fesihti arkadaşlar. Ama bugün e, bu haberi düzeltme geldi. Fesih değil, dondurulma kararı aldı. Yani oyuncunun sözleşmesi çıkartılmayacak. Bu biraz daha mantıklı. Neden derseniz e, parayı peşin vermezsiniz. Oyuncunun sözleşmesi donar. Belki gelir burada bireysel antrenmanlara başlar bir şekilde arkadaşlar. Çünkü hala kulübün oyuncusu sonuçta. Bir yere gitmediği sürece. E, ama burada yönetimin şöyle eli biraz rahatlar. Parayı peşin verip göndermek yerine fesihte dondurduğunuz zaman muhtemelen arkadaşlar her ay e, ödeme planı nasılsa oyuncu o ödeme planı çerçevesinde maaşını alır. bir milyon sekiz yüz otuz bin euro yıllık Trabzonspor'dan alacağı bir ücret var. Tabii sezon başladı. Muhtemelen bir iki taksiti ödenmiştir diye tahmin ediyorum. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde alacak. Bakın arkadaşlar şu anda kontenjanımız on dört. Barisic'i dondurduk. İki tane yeni transfer geldi işte Buşari ile birlikte Muçi. Muçi'nin açıklandığı anda bizim kadro full on dört. Peki ne yapacağız? Biz bir tane e, bir tane oyuncu da alacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Kenar forvet mi alacağız yoksa sekiz on mu alacağız? Onu birazdan aktaracağım. Bir tane kaleci transferi var. Bir tane de stoper var. Şimdi kaleci yine İbre yabancıya döndü arkadaşlar. Onu söyleyeyim, birazdan e, Dimitrievski ile de ilgili önemli bir bilgi paylaşacağım sizlerle birlikte. Yabancıya döndü. Ya muhtemelen görüntü itibariyle biz Nwakaeme'de aynı Barisic olduğu gibi donduracağız. Eğer biz Visca'dan da çıkış yaptığımız anda şu anki görüntü bir tane daha sekiz on numara alıp bir tane de yabancı kaleci tecrübeli alıp noktayı koyacağız. Yabancı kontenjan anlamında. Ha bakın on gün önce Samet iddiaları vardı dedim. Gündeme de geldi. Şu an yok ama dediğim gibi yani eğer Fatih Hoca şunlar işte örnek veriyorum Serdar, Baniya, o stoperdeki birkaç tane oyuncu gider de bir tane stoper istiyorum derse yabancı kontenjanı tıkalı olacak. Ama yerli oyuncu konusunda e, serbest kalır maddesi elinde olduğu için sözleşmesinde bakın ben istemediğimi aylardır söylüyorum. Ben olsam Samet'i almam. Açık ve net söylüyorum. Samet'i alacağım ama Baniya ile devam ederim. Bakın çok net söylüyorum. Benim fikrim. Siz de görüşlerinizi paylaşın. Ama dediğim gibi burada teknik direktör Fatih Hoca. Takımı yöneten, takıma taktik veren, sistemi belirleyen, sahaya süren Fatih Hoca. Bizi dinleyecek halleri yok. E, Fatih Hoca dinleyecek tabii ki yönetim kurulu. Orada böyle bir düşünce var ama şu an bir pazarlık aşaması değil. Biraz daha yabancı transferleri bitirip olayın biraz daha net bir şekilde görülmesi arkadaşlar planının olduğunu söyleyelim. Bugün A-Spor'da internet sitesinde e, arkadaşlar Takas e, e, haberi vardı. E, Muhammed Şengezer için. Benim iki gün önce verdiğim haber, hatırlayacaksınız. Ozan Visca artı parayla yeniden pazarlıklar başladı gibi bir haber var ama biraz şey gibi haber. E, şöyle diyeyim, biraz bayat bir haber gibi geldi bana. Neden derseniz iki gün önce ben bunu verdim sizlere ki ilk veren de bendim. Ozan'ı da işin içine Trabzonspor'un kattığını. Dün Fatih Hoca'nın açıklamasından sonra hani rakam yüksek. Tabii ki rafa kalktı. Tamamen gündemden çıkmadı e, kaleci konusu ama e, bu takas konusu dediğim gibi yeni değil. İki gün önceki takastan biri. Ha, oradan bir geri dönüş olursa Başakşehir'den Trabzonspor'un verdiği rakamlara yakın bir rakam. Onlar biraz hani iyi niyet göstergesi olarak bir indirim yaparlarsa bu transfer yeniden alevlenebilir. Arkadaşlar gelelim e, Stol Dimitrievski transferine. Biliyorsunuz e, Valencia takımının Kuzey Makedon kalecisi. Sabahki videoda arkadaşlar ilgi olduğunu söyledim sizlere. Görüşme yapıldığını söyledim ama yurt dışı basını bu transferi bitti olarak giriyor. Bu transferin bitti olduğunu söylüyor ama ben sadece görüşmelerin devam ettiği şeklinde bilgiye sahip olduğumu sabah çektiğim videoda sizlere aktardım. Aslında bakın çok enteresan bir hal. Yurt dışı basında bugün üç dört tane de haber şey yaptım. Ee, işte Arap takımlarından, Katar takımlarından teklif vardı. Oyuncu mu gitmek istemedi, rakamda mı anlaşamadılar bilmiyorum. Bakın biz iki üç gün önce bu oyuncuyla bir temasa geçmişiz. Fakat oyuncu o zaman bize soğuktu. Bakın arkadaşlar, Valencia'nın bu sezon hiç forma giymemiş. Geçen yıl koca sezonda dokuz tane lig maçında forma giymiş bir kalecisi. Evet, milli takımda oynuyor ama takımında oynayamayan bir oyuncuya biz teklif sunuyoruz. Bakın arkadaşlar, Avrupa pazarı kapanmış, adam bize yok diyor. Soğul kardeşim, gelmeyeceğim. Bakın ne kadar e, vahim bir durum. Yani arkadaşlar diyorum biz bu sene ne yaptık, ne ettik? Tamam, Avrupa kupalarında yokuz, etkileyecek bizi dedim ama tek gerekçe bu mu diye düşünüyorum. Demek ki biraz da yanlış işler, yani yanlış yollardan gidiyoruz gibi de bir görüntü var arkadaşlar. Ben de onu söyleyeyim sizlere. Daha sonra Arap takımlarıyla görüşmeler olumlu olmayınca ya da oyuncu istemeyince Trabzonspor'a haber gönderildi. Pazarlık masasına oturduk. Aldığım bilgi, görüşmeler devam ediyor. Yani arkadaşlar Fatih Hoca'nın da kafasında bir takım gelgitler yaşanabilir. Bakın iki sezonda dokuz maç oynamış. Oynamayan kaleci geri gider. Tamam, tecrübeli alacağız. İki gün önce söyledim. Suudi Arabistan'la hazırlık müsabakasında oynadılar. iki bir kaybetti. iki gol yedi. Ee, Kuzey Makedon kaleci. iki bir kaybettiler. Enis Bardi yedekti arkadaşlar. Ee, milli takımda oynuyor ama ligde oynamıyor. Ligde oynamayan bir oyuncu, bilmiyorum doğru tercih mi? otuz bir. Hani yaş tecrübe anlamında evet iyi tecrübe ama iki sezonda toplam dokuz maç çok kabul edilebilir bir durum değil. E, muhtemelen Valencia'nın da bir beklentisi var. iki iki buçuk milyon eurolardan bahsediliyor yurt dışı basınında. Ne kadar doğru onu bilmiyoruz ama bu yıl itibariyle de sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Tabii ki Valencia çıkış yapmak isteyecek. Oynatmadığı bir oyuncu arkadaşlar haliyle e, kadroda tutmak istemeyecek. Orada görüşmelerin devam ettiğini söyleyelim ama Muhammed Şengezer konusunda da her an arkadaşlar Başakşehir'den bir indirim geri dönüşüyle beraber iş tekrar alevlenebilir. O yüzden biraz böyle Trabzonspor e, yabancıya yönelmiş gibi görünüyor ama İstanbul'dan gelecek habere göre de bir netleşme olabilir. Görüntü itibariyle sıradaki transfer arkadaşlar ya kaleci transferi olacak ya sekiz on. Ba- e, yapılan çalışmalara, gelinen mesafeye baktığım zaman arkadaşlar kaleci transferinin daha önce bitme ihtimali çok yüksek diye görüyorum. Bakalım burada Dimit, e, özellikle Dimitrievski mi? Kuzey Makedon kaleci mi yoksa Muhammed Şengezer'e tekrar İbre döner mi bilmiyorum ama yabancı konusunda Trabzonspor şu anda oyuncuyla pazarlık masasında, belki kısa süre içerisinde bu transferin de bitti haberi gelebilir arkadaşlar. Onu da sizlere ifade etmiş olalım. Gelelim arkadaşlar bir yabancı kontenjanı daha Trabzonspor yer açmayı planlıyor. Dedik ya Nwakaeme ve Visca'dan çıkacağız. İki tane transfer. Eğer yabancı bir kaleci alırsa, bakın kaleci yerli olursa iki tane daha yabancı alabiliyoruz. Visca ve Nwakaeme'den çıktığımız anda, ama biz şu anda e, yabancı kaleciye yöneldiğimiz için bir tane daha transfer yapabilme hakkımız olacak. İki oyuncudan çıktığımız anda altını çiziyorum. Burada arkadaşlar kenar forveti çok konuşulmuyor. Neden? Bakın Muçi on numaraya geldi ama Muçi aynı zamanda kenar forveti de oynadığı için Fatih Hoca şöyle düşünüyordur diye tahmin ediyorum ki aldığım bilgi de bu yönde. Bir, Benjamin Bouchard henüz hazır değil. Arkadaşlar ben de orta sahada sekiz on oynayabilecek çok fazla oyuncu yok. Haliyle orada Olegbe var ama yeri geldiğinde ben Muçi'yi onda da oynatırım. Yeri geldiğinde bir sıkıntı olursa ben onu sol kenarda da oynatabilme özelliğine sahibim. Niye? Oyuncuda o yetenek, o meziyet var. Ben bir tane sekiz on oynayan oyuncu almazsam, bir kenarda alırsam orta sahada ciddi anlamda eksikliğim olur diyor. Ve şu anda arkadaşlar sekiz on numara oynayabilen oyuncularla ilgili olarak da pazarlıkların sürdüğünü söyleyelim. Bir transfer için daha Trabzonspor yoğun bir mesai harcıyor. Zielinski ile pazarlık masasında pazarlıklarımız sürüyor. Tabii arkadaşlar yıldız oyuncu almak zor. Çok çeşitli bir şekilde istekleri bitmez arkadaşlar. Yani buraya geldikleri için hani derler bir kılı kırk yardırırlar bize. Şunu isterim, bunu isterim, şöyle olur. Maaş beklentisi şunlar bunlar. Onların tabii ki teferruatlı bir şekilde görüşülmesi pazarlık masasında devam ediyor. İki gün önce Bondarenko ile ilgili bir temasımız oldu Ukrayna temsilcisiyle. Orayla da pazarlık masasındayız. Görüntü itibariyle Trabzonspor bir kaleci arkadaşlar, bir sekiz on numara oynayan oyuncu alıp yabancı kontenjanını tık atmak gibi, doldurmak gibi bir düşüncesi var. Visca ve Nwakaeme'den çıktığımız anda diyelim. Yerli oyuncu alacak mıyız? Arkadaşlar aslında isimler var ama şöyle söyleyeyim, aman aman böyle pazarlık masasında olduğumuz isimler yok. Bakın dün söyledim sizlere teyitli bilgi olarak Adil deniliyordu. Adil yok. Bakın şu an kaleci Deniz'le ilgili bir temasımız da yok. Görüştük. Ee, istenen rakam yüksek. Oradan pazarlıktan çıktık. Ha yarın indirim olur.
Çünkü hep şunu söylüyorum. İki kaleci, bakın kaleci konusu çıktığından beri benim aldığım bilgi aynı. Bakın hala bugün yine sorguladım. İki kaleci isteğimiz var diyor. Ama iki kaleci olur olmaz bakacağız arkadaşlar. Ya bitirebilir mi? Şimdi bir tane yabancı tecrübe aldı mı da gidip Deniz'i de herhalde yedi milyon euro verilmez arkadaşlar. İyi kaleci mi? İyi kaleci. Gelecek vadeden bir kaleci ama birinci kaleci olur mu şu an? Olmaz. E birinci kaleci olmayacaksa yedi milyon euro niye vereyim benim altyapımda? Pırıl pırıl iki üç tane genç kardeşim var. O pencereden de bakmak lazım diyelim. Arkadaşlar bugün dediğimiz gibi Muçi'nin kapını bekliyoruz. Ee, bakalım dondurma kararı ile ilgili olarak bir kap açıklaması gelir mi? Barisic ile ilgili olarak. Nwakaeme ile görüşmelerin başladığını sizlere söylemiştik. sekiz on ve e, kaleci transferlerinde oldukça mesafe aldık. Bakalım oradan ilk biten transfer hangisi olacak diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.